Keser kes. Yani biz 14 gün içerisinde
Ukrayna'dan gelen 298 Türk vatandaşının Manisa Muradiye Kız Yurdu'ndaki 14 günlük karantina süreleri sona erdi. 298 Türk vatandaşı son sağlık kontrollerinin yapılmasının ardından AFAD ekiplerinin koordinesinde otobüslerle ikametlerinin bulunduğu illere uğurlandı. 14 gün boyunca çok güzel ağırlandıklarını ve kendileriyle çok iyi ilgilenildiğini dile getiren vatandaşlar, gördükleri ilgi karşısında ülkeye dönmüş olmaktan mutlu olduklarını ifade ettiler.
Nasıl geçtiğini anlamadık. O kadar güzel ilgi, saygıyla, sevgiyle çok güzel ilgilendiler. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm ilgisi, alakası olan herkese çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Gelmeden önce 14 gün nasıl geçecek diye düşünüyorduk. Ama şimdi bir ay kalsak mı diye düşündük son zamanlarda.
14 gün boyunca çok güzel bir şekilde ağırlandık. Ülkeme geldiğim için çok mutluyum. Her şey çok iyiydi. Bizimle çok ilgilendiler. Yüzlerce görevli abi abla vardı burada. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bireysel olarak teşekkür etme fırsatımız olmadı. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na, Sağlık Bakanlığı'na ve ülkemiz için çalışan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Ya ben gerçekten gittiğim için çok üzgünüm. Her şey çok güzeldi. Keşke biraz daha <laughs> kalabilseydik yani. İlgi, alaka çok gerçekten mükemmel. Ben çok önyargılı geldim. Yolculuğumuz da bayağı uzun sürdü ama iyi ki gelmişiz. Çok teşekkür ediyoruz herkese.
Yurt dışındaki sağlık hizmetlerinin Türkiye'deki sağlık hizmetlerinin yanına bile yanaşamayacağını kaydeden vatandaşlar, Manisa'dan ayrılmak üzere otobüslerine binerek el sallayarak Manisa'ya veda etti.